Merhaba arkadaşlar, Masal Öğretmenim kanalına hoş geldiniz. Bugün kedim Mila'yla sizle çok güzel bir masal okuyacağız. Masalımızın ismi Ali ile Orman Macerası. Ali bir gün ormanda gizemli bir maceraya çıkmak istiyor. Çıkacağı bu yolculukta karşılaştıkları karşısında çok şaşırıyor. Acaba Ali'yi ne maceralar bekliyor? Hazırsanız haydi masalımızı okumaya başlayalım. Bir varmış, bir yokmuş. Yemyeşil bir köyde Ali adında sağlıklı ve çalışkan bir çocuk yaşıyormuş. Ali her sabah güneş doğarken uyanıyor. Önce biraz spor yapıyormuş. Daha sonra kendi bahçelerinde yetiştirdiği taze sebzelerle dolu sağlıklı bir kahvaltı yapıyormuş. Ali güne böylesine güzel başladığı için Ali'nin anne ve babası çok mutlu oluyorlarmış. Bir gün Ali köyün hemen dışında göz kamaştıran güzellikteki ormana yürüyüşe çıkmaya karar vermiş. Yanına bir çanta dolusu meyve ve sebze alarak yola koyulmuş. Çünkü aklında küçük, sevimli bir plan varmış. Ormanda hayvan dostlarıyla karşılaşabilirmiş. Tam da düşündüğü gibi ormanda karşısına ilk çıkan dost, sevimli, beyaz, minik bir tavşan olmuş. Tavşanın adı Pamuk'muş ve o da Ali gibi sağlıklı beslenmeyi çok seviyormuş. Ali, tavşan Pamuk'un havuç sevdiğini çok iyi biliyormuş. Tavşan dostunu mutlu etmek için gülümseyerek Pamuk'a bir havuç uzatmış. Ve ikisi hapur hupur havuçlarını yerken ormanın derinliklerine doğru gezintiye devam etmişler. Biraz ileride, uzakta pırıl pırıl parlayan muhteşem bir gölet görmüşler. Göletin yanında parlak kanatlarıyla süzülen bir arı varmış. Bu arının adı da Balpeteği'ymiş. Balpeteği çiçeklerden topladığı özlerle tatlı mı tatlı ballar yapıyormuş. Ali arıyı izlerken ona hayranlıkla baka kalmış ve bizim için sağlıklı ballar yaptığı için minnettar olduğunu söylemiş. Balpeteği duydukları karşısında çok mutlu hissetmiş ve Ali'ye bir parça bal sunarak teşekkür etmiş. Ali, Pamuk ve Balpeteği birlikte göletin yanındaki çimenlere oturup biraz dinlenmişler.
O sırada uzaktan bir cıvıltı sesi duymuşlar. Dalların arasında minik, sarı, tatlı mı tatlı bir civcivin onları izlediğini fark etmişler. Civcivin adı Şirin'miş ve her zaman yeni arkadaşlar edinmeyi çok severmiş. Şirin de gelip bu güzel arkadaş grubuna katılmış ve birlikte oyun oynamaya başlamışlar. Ali, Şirin'in enerjisine hayran kalmış ve ona da elindeki meyvelerden ikram etmiş. Ali ve hayvan dostları göletin yanındaki geniş alanda saklambaç oynarken ormanın derinliklerinden geniş bir çınlama sesi gelmiş. Bu Ali'nin eski dostu koca ayıymış. Koca ayı güçlü ama son derece nazik bir ayıymış. Ali'nin sağlıklı yiyecekler getirdiğini duyunca o da hemen yanlarına gelmiş. Ali çantasındaki son elmaları koca ayıya vermiş. Herkes sağlıklı ve taze yiyeceklerle karnını doyururken doğanın bizim için ne kadar cömert olduğunu, bize birçok sağlıklı yiyecekler hediye ettiğini hatırlamışlar. Gün batımına doğru Ali ve arkadaşları doğayla iç içe harika bir gün geçirmenin mutluluğuyla ormandan köye geri dönmeye karar vermişler. Ali musmutlu bir kalple yeni dostlarıyla daha pek çok macera yaşayacağını biliyormuş. Eve dönerken aklında gün boyu yaşadığı güzel şeyleri düşünüp durmuş. Ali bu keyifli günün ardından her gün doğada daha da çok vakit geçiriyormuş. Artık Pamuk, Bal Peteği, Şirin ve koca ayıyı görmek için sık sık ormana gidiyormuş. Ve her defasında arkadaşlarına sağlıklı atıştırmalıklar ikram etmeyi unutmuyormuş. Ve böylece Ali ve dostları sağlık ve keyif dolu mutlu bir yaşam sürmüşler. Bu masal da burada sona ermiş. Bu masalımızı da Elisa ismini taşıyan arkadaşlarıma hediye ediyorum. Senin de Elisa adında bir arkadaşın varsa bu masalı o arkadaşına göndererek sen de hediye edebilirsin. Ve masal hediye etmek istediğin bir arkadaşın olursa yorumlarda bana adını söyleyebilirsin. Bu masalı dinlerken kedilerimin sesini duymuş olabilirsiniz. Kedilerim size masal okumamı çok seviyorlar. O yüzden ben sizin için masal okumaya başladığımda Mila ve Yılmaz hemen yanıma geliyorlar ve sizin için okuduğum masalı onlar da merakla dinliyorlar.
Kendinize çok iyi bakın ve bir daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.